Merhaba değerli sordum.net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Windows 11'de hızlı erişim veya hızlı ayarlar menüsünü nasıl düzenleyebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bakınız en sağ köşede saatin hemen solunda yer alan üçlü bir ikon grubu vardır. Pil simgesi, ses ve ağ ayarları. Bu üçlü gruptan herhangi birinin üzerine tıkladığınızda hızlı erişim veya hızlı ayarlar menüsü açılacaktır. Şimdi burada dip kısımda sesi çoğaltıp azaltmaya yarayan bir kaydırma çubuğu, üst kısımda da parlaklığı azaltıp arttırmaya yarayan bir kaydırma çubuğu daha yer alır. Peki ama buradaki ikonların yerlerini kendi isteğimize göre nasıl değiştirebiliriz? Bakınız şurada bir kalem ikonu var. Buraya tıkladığınızda şöyle pin simgeleri çıkacaktır. Diyelim ki erişilebilirlik burada olmasın istiyorsunuz. O zaman bu siyah olan pin simgesine bir kere tıklıyorsunuz. Bakınız bu menüden git. İlaveten diyelim ki mobil etkin noktayı en sağ köşeye alacaksınız. Fare ucunuzda tutup sürükleyip en sağ köşeye bırakıyorsunuz. Böylece mobil etkin noktanın yeri değişmiş oldu. İşlemlerinizi yaptıktan sonra bitti diyebilirsiniz. Böylece yeri değişti. İşte bir tanesini kaldırdınız vesaire. Peki ama sık kullandığınız başka bir bileşeni nasıl ilave edeceksiniz? Tekrardan şuradaki kalem ikonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakınız burada bir ekle artı simgesi var. Buraya tıklıyorsunuz. Mesela ne ilave edeceksiniz oraya? Diyelim ki pil tasarrufu olsun. Pil tasarrufuna tıkladığınızda ikonu burada belirecektir. Kaldıralım eskisi gibi. Neydi orada yer alan ikon? Erişilebilirlikti. Bu kalsın. Şimdi bitti dediğimizde menümüz hazır hale gelecektir. İşte buradan mobil etkin noktayı açıp tekrar kapatabilirsiniz. Uçak moduna geçebilirsiniz. Gece ışığını kullanabilirsiniz vesaire. Hatta bir şey göstereyim. Bakınız. Diyelim ki bir müzik dinliyorsunuz. Müziği açtıktan sonra bu üçlü ikon grubuna tıklarsanız bakın yukarıda bir kontrol paneli belirecektir. Buradan durdurup tekrar müziği başlatabilirsiniz. Görüyorsunuz. Bu da simge durumundaki tarayıcılar için şu kısımdan açıp kapatmaya yarayacaktır. Gelelim şurada yaptığınız tüm ayarların nasıl yedeklenebileceğine. Şu şekilde registry anahtarına bir gidelim. Bu anahtarı YouTube videosunun altındaki linkte bulabilirsiniz. Şuradaki Control Center'ı sağ tıklayıp Export diyoruz ve masa üstümüze ilave ediyoruz. Böylece şuradaki hızlı erişim menüsündeki ayarları yedeklemiş oluyoruz. Diyelim ki şu şekilde göstereyim. Gece ışığını kaldırdınız, erişilebilirlik, uçak modunu, mobil etkin noktayı kaldırdınız. Diyelim ki yedeği geri yükleyeceksiniz. Buradaki ayarları geri getirmek için yapmamız gereken şey tekrardan ilgili anahtara gidiyoruz. Önce anahtarı siliyoruz. Sonra da ilgili yedeği çift tıklıyoruz ve ayarlara tamam diyoruz. Son olarak da dosya gezginini yeniden başlatıyoruz. Ekran bir gitti geldi ve şimdi kontrol edelim. Görüyorsunuz bütün ayarlarımız olduğu gibi gerisi geriye geldi.
Evet değerli sordum.net takipçileri, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.